Sizin için kalkıp geldim buralara. Yeni düzen kuralım dediniz, varımı yoğumu satıp geldim. Ulan oyuncak ettiniz beni be.
Baba kusura bakma, kapatmak zorundayım hadi.
Selamünaleyküm.
Al işte.
Baba kapatıyorum, çok işim var vallahi, hadi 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 çöz. Tamam sen geç işine.
Senet için geldim.
Biliyorum. Ama müsait değilim. Adem Bey'e söyle birkaç gün daha müsaade etsin.
Ben bilmem. Sen bir ara istersen.
Tamam, ararım.
Ne yapıyorsun dedim.
Sıkıldım biraz dolaşayım dedim.
Farkında olmadan Zeynep'in odasına giriverdin. Sonra farkında olmadan o eller çekmecelere uzandı.
Üf. Tamam Halil, daha fazla utandırma.
Gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Hmm.
Halil Bey, özür dilerim.
Gel Elif.
Zeynep Hanım'ın nereye gittiğini öğrenmemi istemiştiniz ya.
Evet.
Biraz zor oldu ama öğrendim. Saraybosna'ya gitmiş.
Tamam. Bosna'ya mı gitmiş?
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Gelinin komşu teyzesinden bir bilezik. Evet, devam ediyoruz. Bir bilezik daha. Diğer komşu teyzemizden de bir bilezik.
Beyefendi. Beyefendi.
Siz yanlış sıradasınız galiba. Bakar mısınız?
Ya Bosna'da ne işi var bu kadının ya? Ne işi var?
Seninle ilgili bir şey olduğu kesin.
Evet ama ne?
Acaba rakamlarla ilgili bir şey mi buldu Halil? Hani rakamları ilk gördüğünde sen de Bosna'daki bir şey olabilir mi diye araştırmıştın.
Yahu benim bulamadığım ne bulmuş olabilir?
Kutu hala kayıp. Ne yapıyorsun?
Zeynep'i arıyorum.
Ya arama şimdi, ne diyeceksin?
Allah! Açmıyor zaten. Acaba rakamlarla mı ilgili gerçekten?
Ben sana kutuyu ona gösterme demiştim.
Gel.
Girebilir miyiz?
Oo, hoş geldiniz.
Abi.